Merhabalar sevgili izleyiciler. İstanbul Taksim Gezi Parkı eylemleri sonrasında ortaya çıkan olaylar, bu olayların Türkiye'deki yansımalarını siyaset, medya, toplumsal boyutuyla neler yaşattı, neler oldu bitti, neler düşündürttü bize. Bundan sonraki süreçte neler olabilir biraz konuşalım. Gezi Parkı eylemleri Türkiye'de ortaya seriliş biçimiyle gelişmiş ülkelerde gördüğümüz bir eylem biçimi olarak kendisini gösterdi. Eylem biçimi olarak ortaya seriliş şekliyle, örgütlenme biçimiyle bunun ciddi bir sivil inisiyatif olduğunu gördük. Herhangi bir siyasi kuruluşla, örgütle bağı olmayan, hatta sivil toplum örgütleriyle ilişkisi olmayan toplum katmanlarının teknolojinin sağladığı olanaklar sayesinde bir araya geldiğini ve çok ciddi bir sivil inisiyatif baskısı oluşturabildiğini izledik Türkiye'de. Çok hızla örgütlenebilen, çok hızla yayılabilen, çok hızla fikir tabanı bulabilen, çok hızla duygusal iletişim ve etkileşim kurabilen bir sivil inisiyatifin ortaya çıkabildiğini izledik. Bu bize şunu söylüyor aslında gelecek için. Sadece ülkemiz için değil, dünya için de. Böylesine güçlü sivil inisiyatifler ortaya çıkma potansiyeli bundan sonra da devam edecek. Bu A konusu, B konusu, C konusu olabilir. Herhangi bir konu olabilir. Konu ne olursa olsun bu tür sivil inisiyatiflerin kolaylıkla yayılabileceğini ve Türkiye genelinde ve Türkiye satında yaygın eylemlere dönüşebileceğini buradan anladık. Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Bunun bize bir başka dönüşüm ve yansıması olacak. O da Türkiye'de siyaset ve siyasetin yapılış biçimi artık eskisi gibi olamıyor. Ve bir başka şey daha karşımıza çıkacak. Siyasi örgütlenmeler ve sivil toplum örgütlenmeleri bu sivil inisiyatif kullanılış biçimi ve yaygınlık şekliyle kendilerine çeki düzen vermek durumunda kalacaklar. Değişime ayak uydurmak durumunda kalacaklar. Türkiye'deki demokrasi, demokrasinin yürürlükteki şekli, demokrasi istem biçimleri, demokrasiyi yaygınlaştırma, kabul etme, değiştirme, geliştirme istekleri, arzuları da başka şekilde yansıtılmaya başlanacak. Türkiye'de bundan sonraki süreçte bu türden sivil toplum örgütleriyle ve siyasetle bağı olmayan sivil inisiyatif kaynaklı eylemlilik hali pek çok sebeple devam edeceği için siyasette değişmek zorunda kalacak. Siyaset örgütlenişiyle, yapılış biçimiyle, söylemleriyle, dile dökülüş şekliyle, kurduğu cümlelerle değişmek zorunda kalacak. Eğer bu olmazsa ne olur? Türkiye'de geçmiş dönemde yaşadığımız sorunlardan bir tanesi buydu işte. Bu türden eylemlere siyaset kendisini uyumlu hale getiremediği için, geliştiremediği için, değiştiremediği için ve siyaset zihniyeti henüz demokratik olgunluğa, toplumun sivil inisiyatif reflekslerine yanıt verir hale gelemediği için bu türden eylemlere şiddetli baskı uygulanır.
Geçtiğimiz aylar boyunca Gezi Parkı eylemleri ve sonrasında olan olaylarda yaşadığımız devlet şiddetinin ve onunla karşılığında tepkisi olarak ortaya çıkan toplulukların, grupların, hatta bazı uç grupların ortaya serdiği o şiddet olgusunun bu sivil inisiyatifin eylem biçimine adapte olamayışından, kendisi için bir tehdit unsuru olarak görmesinden kaynaklandığını söylüyor. Türkiye'deki siyaset, siyasetin yapılış biçimi ve siyasi refleksler, sivil inisiyatifin eylem biçimi ve yansıttığı reflekslere uyum sağlayabilseydi, o gelişmişlik düzeyini, o demokratiklik düzeyini kendi içine yedirebilmiş, içselleştirebilmiş olsaydı eğer, bu kadar çok şiddet yaşamazdık. Türkiye'deki siyasetin yapılış biçiminin sivil inisiyatifle karşılaştırıldığında aslında son derece ilkel bir biçim olduğunu görebiliyoruz burada. Bu da bize şunu gösteriyor. Türkiye'de gelecekte, tüm dünyada da böyle, siyasetin yapılış biçimi, algılanış biçimi, siyasetçilerin siyaset yürütme şekilleri ve tarzları bile değişmek zorunda kalacak. Ki budur aynı zamanda demokrasiyi geliştiren şey. Yaşadığımız bunca aydan sonra karşımızda duran bir başka hem olumlu hem olumsuzluk içeren tablo da şu. Bu tür eylemler Türkiye gibi ülkelerde apolitik olan, yani siyasette politikayla hiç alakası olmayan insanları da siyasetin ve politikanın içine çeker. Yani politize eder. Bu iyi gibi algılanabilir. Ama kısa vadede tepkisel, yani refleksif bir davranış olduğu için sivil inisiyatif içindeki kitlelerin davranışları haklı gerekçelere dayalı, demokratik isteklere dayalı sivil inisiyatif davranışları olmaktan çıkıp politize davranışlara dönüşmeye başlar. Buysa karşılığında başka bir riski getirir. Politize olmuş eylemler ideolojik alanlara kaymaya başlar. Buysa haklı olan istekleri, beklentileri ya da demokratik davranışları politize ettiği için karşıtlar ortaya çıkmaya başlar. Gezi Parkı olayları sırasında, yayılan eylemler sırasında da bunu gördük. Zaman içerisinde eylemler sivil inisiyatif eylemi olmaktan çıkıp politize oldukça karşıtları da ortaya çıkmaya başladı. Eylemi yapanlarla karşıtlarının politize olduğu ideolojik bir zemin oluştu. Bu hem çatışmayı yaratabilecek bir durumdur hem de politikaya uzun zaman uzak kalmış, ilgilenmemiş, politikanın P'sinden bile bir haber olmuş kitlelerin bodoslama politik alanın içerisine kaymasına sebep olmaktadır. Buysa siyaset arenasının istikrarsızlaşması için çok önemli bir sebeptir. Arka planı olmayan, geçmişi birikimi olmayan kitleler bir anda siyaset alanının içerisine kaydıkları andaki iradeleri dışında bu politizasyon beraberinde polarizasyon dediğimiz kutuplaşmayı getirir.
Eğer demokrasinizi, yasal düzenlemelerinizi zamanında yapmamışsanız, demokrasinizi yerleştirmemiş, hoşgörüyü, uzlaşı kültürünü yeşertememişseniz, ülkenizin içerisinde bulunduğu mevcut siyasi kutuplaşmaya ve mevcut siyasi çatışma alanına bir yenisini daha eklemiş olursunuz. Bu tablo mevcut siyasetçilerin hem iktidarda hem muhalefette olsun işine geliyormuş gibi görünebilir. Bir tür taraftar kazanma, seçmen kitlesi kazanma babından bakabilirler buna. Ama şunu unutmamak gerekiyor ki bu türden hızla politize olmuş kitleler çok hareketli, çok mobil kitlelerdir. Her an bir başka politik arenaya, bir başka ideolojik zemine kayabilirler. Bu da sizin demokrasiniz gelişmiş gibi görünür kısa vadede ama demokrasinizi dumura uğratacak gerçekten politize olmamış kitlelerin yapay politizasyonuyla ortaya çıkan bir kaos ortamını doğurabilir. Gezi Parkı olaylarının bize bundan sonraki süreçte anlattığı en önemli olgulardan bir tanesi budur. Zaten gereğinden fazla kutuplaşmış, ayrışmak için pek çok sebep ortaya çıkartılmış, yapay nedenler yaratılmış, kimliklerle allak bullak edilmiş kafalar, zihinler ve gönüller, ruhlar daha da karışıp daha da allak bullak olur hale gelmeye başlar. Bu ciddi bir potansiyel tehlike oluşturur toplum. Ha buradan pek çok kesim yarar elde edebilir. Kısa vadeli siyasi çıkarlar peşinde olan siyasetçiler çıkarlar elde edebilir. Uzun vadeli düşünmeyen basit yatırımcılar çıkar elde edebilir. Kötü niyetliler çıkar elde edebilir. Özellikle radikal gruplar buradan kendilerine rant koparmaya çalışabilirler. Bütün bunların ortaya çıkmamasını, yani kötü şeylerin olmamasını istiyorsak Türkiye'de medyanın, siyasetçilerin de, sivil toplum örgütlerinin de, bilim kuruluşlarının da Türkiye'de yaşanan Gezi Parkı eylemleri ve sonrasında günler ve aylar boyunca yaşanan olayların çok ciddi bir araştırmasını yapmaları gerekiyor. Sadece bu yeterli değil. O eylemlerin içinde yer alanlar, eylemleri yansıtanlar, eylemlere karşı koyanlar, eylemleri durdurmaya çalışanlar, şiddetin içinde yer alanlar, devletin içinde olsun ya da dışında olsun, herkesin ortaya çıkan manzarada ne kadar olumlu ya da olumsuz katkısının olduğunu dönüp kendisine sorması gerekiyor. Bu eleştirileri yapmazsak eğer, bu eleştirileri yapmayıp, sorunları çözmeyip halının altına süpürüp katmerleşmesini bekliyor. Bunun arkasından bir başka eylem süreci ya da eylemlilik süreci ortaya çıkıncaya kadar bunları unutacağız. Burada önemli bir tehlike daha bizi beklemek. Halledilmeyen bu tür sorunlar birike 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 toplumdaki duyarlılıkları, hassas noktaları çoğaltmaya başlar. Böylece ne olur? Çok basit nedenlerle bile kocaman yangınlar çıkabilir. Neydi eylemlerin başına baktığımız zaman? Son derece basit bir şeydi. İstanbul'da bir parkta ağaçlar sökülmesin, kesilmesin diye küçük bir grubun yaptığı bir eylem, aslında bir sabun köpüğü niteliğindeki bir eylem, Kocaman bir aleve dönüştü. Çünkü içeriği, ifade ettiği şeyler karşıtların yarattığı o kaos ortamı nedeniyle bir yangına dönüştü. İstanbul Gezi Parkı'nda kesildiği için ya da söküldüğü için 5-6 ağaçtan kimse söz etmiyor. Buradan şu söylenebilir. Evet, aslında amaç o ağaçlar değildi, amaç başkaydı. Bu bir provokasyondu. Dış güçlerin işin içerisine girdi. Bunlar pek çok senaryolar yazılabilir. Bugün Türkiye'de pek çok yerde düzinelerce ağaç kesilmektedir. En basit örneğini verelim. İstanbul'da 3. Boğaz Köprüsü'nün inşaatı nedeniyle belki yüzlerce ağaç kesilmektedir. Eğer bir karşılaştırma olacaksa 5-6 tane ağaç için binlerce insanın sokağa döküldüğü ülkemizde neredeyse bir orman yok edilirken 76 milyonun sokaklara dökülmesi gerekiyor. Gördüğümüz gibi böyle bir şey yok. Ancak sorunlar çözülmedikçe o sorunların yansıtılma biçimleri değişip dönüşmeye başlıyor. Toplum eğer yeterince demokratik ortamda yaşamıyor ise, sorunlarının çözümünü doğrudan dile dökemiyorsa ve bunun siyasi ve politik yansımalarını göremiyorsa, kendi reflekslerini geliştirerek sorunlarının çözüm noktasında dolaylı yöntemleri ve araçları kullanmaya başlar. Toplum sesini çıkarmak ister, feryat etmek ister. 3-5 tane ağacın kesilmesine edilen itirazın bir isyana, sokak gösterilerine ve Türkiye çapında eylemlere dönüşmesinin arka planında yatan bir başka tablo da budur işte. Ve bu tablo devam etmektedir. Bir anlamda Türkiye'de toplumsal muhalefet kendi içinde biriken bir potansiyeldir. Eğer bunu iyi kullanırsanız ülkeniz ileriye doğru. Ama kullanamayıp baskı altına alıp bu potansiyel benden değildir, benim değildir, bana ait değildir, bana karşıdır gibi yanlış duyguların, düşüncelerin ve zaman zaman paranoyaların içerisine girerseniz bu toplumsal muhalefet birikir, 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 patlayacak bir bahane haline. İşte Gezi Parkı olayları sırasında yaşadığımız patlamanın temel sebeplerinden bir tanesi de budur. Devletin ve güvenlik güçlerinin, siyasi iktidarın da buna gösterdiği büyük tepkinin ve devlet şiddetinin de arka planında yatan sebep budur. Toplumsal muhalefet oluşturma olasılığı olan bu potansiyelin yaratabileceği bir tehdit olarak algılanmaktadır. Oysa bir tehdit değildir. Tam tersine bunun olumlu yönlendirilmesi ve olumlu kullanılması söz konusu olabilse aslında ülkenin demokrasisi için çok büyük bir kazanımdır. Ancak demokrasiye, siyasete, topluma, toplumsal değişime nereden baktığınıza bağlı. Sadece siyaset gözlüğüyle, politika gözlüğüyle bakıyorsan bunu göremezsin. Sadece iktidar ya da muhalefet gözlüğüyle bakıyorsanız bunu asla göremez. Önümüzdeki süreçte Mevcut siyasi yapımız, onunla bazen paralel bazen karşıt çatışma halinde giden toplumsal yapımız, ülkemizin içinde bulunduğu konjonktür, dünyadaki değişimler devam ettiği sürece bundan sonra da bu türden olayları yaşamaya devam edeceğiz. Bunları yaşadıkça biz konuşmaya da devam edeceğiz. Ancak sebepler ortadan kalkmış olmayacak. Bu sebeplerin ortadan kaldırılabilmesi için devletin, yasamanın, yürütmenin, yargının, siyasetin, medyanın, bilim dünyasının Türkiye'nin demokrasisi, Türkiye için demokrasi nedir sorusunu iyi sorması gerekiyor. Bu soruyu sorduğumuzda toplumun yürüme hızıyla siyasetin yürüme hızının birbirine eşitlenmesi söz konusu olabilecek. Ve Türkiye'de maalesef toplumun yürüme hızıyla siyasetin yürüme hızı eşit değildir. Siyaset çok yavaş yürümektedir. Hatta zaman zaman mehter adımı gibi geri adım atmaktadır. Türkiye'nin bu siyasi kaderinden kurtulması gerekiyor. Bu da ancak toplumsal duyarlılıklara ve toplumsal muhalefete, kabaca toplumsal inisiyatife, sivil inisiyatife kulak kabartmasıyla söz konusu olabilir. Gelecek bize bu anlamda çok fazla test olanağı verecektir Türkiye koşulları. Umuyoruz ki Türkiye'de sivil inisiyatif gerçekten toplumsal muhalefet ve baskı grubu olarak daha nitelikli, daha duyarlı, daha sağlıklı gösterme fırsatı bulur. Ve umuyoruz ki Türkiye'deki siyaset, siyasetin yapılış biçimi ve medyamız bunu algılamak için duyargalarını açar da anlamaya çalışır. Bu olmazsa Türkiye'deki siyasi arenayla sivil inisiyatifin karşı karşıya geldiği daha çok çatışma yaşanacak. Ülkelerin idare edilişlerinde, demokrasilerinin gelişmesinde, ülkenin zenginleşmesinde, ekonomilerinin kalıcı gelişme kaydetmesinde siyasi istikrar çok önemli. Hele bizim gibi ülkelerde istikrar son derece önemlidir. Bunu geçtiğimiz yıllar içerisinde Türkiye'nin siyasi tarihine baktığımızda görüyoruz. Bu sözünü ettiğim tehlike, yani siyasetle sivil inisiyatifin ve politik alanla toplumsal alanın, toplumsal duyarlılıkların çatışması devam ederse eğer Türkiye'de siyasi istikrar da devam edemeyecek. Programımızın sonuna geldik. Sürçülisan ettiysem affola. Ben Şaban Beyazpınar. Huzurlarınızdan ayrılırken bir başka reçete programında görüşmek dileğiyle. Sağlıkla ve iyilikle kalın efendim. Hoşça kalın.